2006 yılında ziraat mühendisi iki ortak tarafından kurulan DSA Kimya, bugün hayvancılık sektöründe geliştirdiği Ar-Ge projeleriyle üreticinin büyük takdirini kazanarak üretimin her aşamasında müşterilerinin çözüm ortağı oluyor.
2006 yılında faaliyete geçen şirket, hayvan besleme ve rasyon yapımı alanında tecrübesi ve bilgi birikimiyle sektörde önemli bir yer tutuyor.
DSA Kimya ve Tarım Ürünleri 2006 yılında Kırıkkale Organize Sanayi'nde kuruldu. Toplam 3600 metrekarede hizmet vermekteyiz. Kırıkkale bölgesinde 24 kişiye iş imkanı sağlıyoruz. Önümüzdeki yıllar içerisinde daha fazla iş imkanı sağlamayı bekliyoruz. Geçmişteki tecrübelerimizden esinlenerek üreticinin ihtiyaçları neler? Acaba biz bu ürünü üretseydik neler isterdik diye hareketle başladık. Tabii şimdi kendimizi o işi yapan insan yerine koyduk ve başladık çalışmaya. Dedik ki bir kere üretimde iyi olmamız gerekiyor. Biz bunu aldık, araştırdık iyice. Acaba biz ne yapmalıyız? Öncelikle kümes işçisini, orada çalışan işçileri düşünmeye başladık. Dedik ki bu kadar çok ürün bir arada kullanılması hakikaten çok zor. Öncelikle bunu bütün ürünleri bir yere sıkıştırdık. Yani bizim ürünümüz paket bir ürün. Ya bugüne kadar hiç yapılmamış bir ürün. Bu paket ürünü öncelikle sunduk, ciddi bir ilgiyle karşılaştık. Kullandıkları hayvanların performanslarını nasıl arttırabiliriz? Bu paket ürüne bu sefer performans arttırıcı dediğimiz teknik bilgilerimizi kullanarak, formülasyon yaparak kendi formülasyonlarımızı yapmaya başladık. Yumurtada değişik fraksiyonlar yapmaya başladık. Lezzet olarak, renk olarak, kabuk olarak, efendim büyüklük olarak yapmaya başlayınca tabii şimdi üreticiler bundan daha keyif almaya başladılar ve ürünlerini, nihai ürünlerini dediğimiz, sonuçta biz bir ara ürün satıyoruz. Yani yemi oluşturan bileşenlerin %2,5'luk kısmını satıyoruz. Dolayısıyla tabii bu %2,5'luk kısmı verdiğimiz zaman her şeyin değişmesi bekleniyor. Ve bunu gerçekleştirdik çok şükür kısa bir süre içerisinde. Herkesin kendine göre müşteri portföyü, müşteri potansiyeli var. Herkesin kendine göre alabileceği ürünler var. Sonuçta biz bir ara ürün satıyoruz. Bu ara ürünü oraya modifiye etmek zorundayız. Dolayısıyla ürün gamımız çok geniş. Bölgeye göre, pazara göre, ihtiyaca göre aşağı yukarı şu anda 83 çeşit ürünümüz var. Ürünlerimiz ham madde olarak alınır. Biz ürün almayız. Yani kullandığımız ürün içinde ürün kullanmayız. Bizim ana prensibimiz odur. En kaliteli ham maddeyi alıp kendi laboratuvarımızda analiz edip en iyi bir şekilde üreterek yine mamul maddeyi de en iyi şekilde analiz edip performans değerlerine uygun gördüğümüz takdirde sahaya süreriz. Fabrikamızın kapasitesi saatte 25 tonluk. Bu anlamda yani günde aşağı yukarı 200 ton ürün çıkarabiliyoruz.
Gelişmeleri yakından takip eden şirket maksimum ürün performansını ekonomik çözümlerle birleştirerek sektörün hizmetine sunuyor.
Şimdi yumurta tüketicileri biliyorsunuz son dönemlerde artmaya başladı. Eskiden biz bu sektöre girdiğimizde zannediyorum 90-95 adetli kişi başı yıllık yumurta tüketimi. Şu an 170'lerden bahsediliyor. Ha tabii ki bunun tamamını biz yapmadık elbette ama biz şuna inanıyoruz. Yani yumurtadaki gelişimde bizim de bir rolümüz oldu. Sebebi de şu. Çünkü yumurtanın kalitesiyle ilgili çok uğraşıyoruz. Dolayısıyla diğer firmalara da örnek olduğumuzu düşünüyorum. Onlar da uğraşmaya başladı. Şimdi Türkiye'nin ciddi bir yumurta ihracatı var yurt dışına. Artık yumurtalar eski yumurtalar değil. Yeni kanunlar değişti, sistemler değişti. Yani tasnif makinelerine giriyor. Burada en ufak problemli yumurtalar ayıklanıyor. Eskiden bunlar sağlam yumurtaydı. Ve bunlar çok düşük fiyatlara satılıyor. Bu da ciddi bir ekonomik kayıptı. Şimdi siz bu alanda ne kadar başarılı olursanız bunu üreten insanlar o kadar bu işten keyif alır ve işini büyütür. Siz bir viyol yumurta aldınız marketten. O markete kaç günde geldi? Oradan aldığınız zaman onu o markette kaç gün bekledi? O marketten aldığınız eve sizin yiyeceğiniz son yumurta orada kaç gün bekliyor? Çünkü siz eğer son yumurtadan keyif alamazsanız, bizim hedefimiz son yumurta. Son yumurtadan mutlu olursanız siz bu yumurtayı tüketirsiniz. Daha fazla yiyeceksiniz. Bu da raf ömrüyle alakalı. Şimdi yumurtanın raf, yumurta bir canlı. Her ne kadar içinden civciv çıkmasa da yumurta bir canlı varlık. Sonuçta hava alan bir sistemi var. Dolayısıyla bunun raf ömrünü kısıtlayan bazı teknik sebepler var. Belki bugüne kadar çok dikkat edilmedi ama biz oturduk bunun üzerine uğraştık. Bu raf ömrünü 15-20 gün uzatabilirsek bu yumurta son tüketicide beğeni kazanır. Tabii bunun yanında sadece raf ömrü değil, mesela iç kalitesi, yumurta kalitesiyle ilgili makinalarımız var. Yani kendi yumurtalarımızı test edip yaptığımız kendi formülasyonlarımızla test edip yani bunun onayını da veriyoruz. Projelerimizin en büyükleri yurt dışından biliyorsunuz tabii Türk tavukçuluğu aslında bir montaj sanayi. Nereden bakarsanız bakın ama tavukçulukta çok üst düzeydeyiz Türkiye olarak. Biz bu montaj sanayini azaltıp biraz daha üretime kanalize etmek için yurt dışından ithal ettiğimiz ürünlerden bazılarını Türkiye'de üretmeye çalışıyoruz. Hedefimiz en çok para ödediğimiz kısımları Türkiye'de üretmek.
Üretimde kullandığı tüm ham maddeleri sertifikalarıyla birlikte dünyanın önde gelen firmalarından tedarik eden DSA Kimya, ulaştığı yüksek üretim standardıyla hem yurt içi hem de yurt dışındaki dikkatleri üzerinde topluyor.
Çalışmalarımız sadece iç piyasaya yönelik olmadığı için yurt dışında da müşteri memnuniyeti açısından ürünlerimizi daha geniş bir pazarda ortaya koymak ve onların da takdirini kazanmak için bizim sertifikalar yönünden de tam olmamıza kanaat getirdik ve bu bağlamda da çalışmalarımızı pür dikkat devam ettiriyoruz. Firmamız kapsamında şu an ISO 9001, ISO 22000, yine GMP en iyi üretici şeklinde ve helal sertifikasıyla FAMIQS sertifikalarına firmamız bünyesinde sahibiz. Bu da dolayısıyla bizim yurt dışındaki satışlarımız yönünden de ilgili firmaların bizden istenildiği zaman ihtiyaçlarını rahatlıkla, gönül rahatlıkla karşılamakta çok yardımcı oluyor bizim için. Helal sertifikası evet, Orta Doğu ülkelerinde ihracatımız yönünden genelde aranan ve istenen sertifikalar arasında olduğu için bunu da sahip olduğumuzdan çok rahatlıkla sunabiliyoruz. Sahip olmak istediğimiz konum çok belli. Zaten şu an karşılaştırmayı zaman zaman kendi bünyemizde yaptığımızda ve hatta öz eleştirilerimizle bir bütün ortaya koymaya çalıştığımızda ister istemez bu yönde bizim belirlediğimiz sadece iç piyasa değil dış piyasada da yine çok yüksek seviyeye bir noktaya gelmek. Keza bunun yanında yine müşteri memnuniyeti açısından verdiğimiz teknik servisle diğer firmalara nazaran kendi farkımızı ortaya koymak. Bunun yanında yine Bakon ve Master Formula olan iki ana brandimiz vardır. Bunları dünyada en çok tercih edilen marka haline getirmek ve nihai olarak da yine kendi sektörümüzde lider konumunda olmak. Şu an ihracatını yaptığımız ülkeler Orta Doğu ülkeleri, malumunuz başta Türkmenistan, İran, Kırgızistan, Irak, bunun yanında gene Azerbaycan ve farklı şu an görüşmelerini devam ettirdiğimiz bir sürü başka ülkeler de vardır. İnanıyorum ki en kısa sürede bu planı da gerçekleştirmiş bulunacağız. İnovasyon çalışmalarımız özellikle malumunuz üzere Dünyada da yine globalleşmek adına ve kendi firmamızın markalarını yurt dışında da açık ve net bir şekilde ortaya konmak ve onların da takdirini kazanma yönünden haliyle müşteri ilişkileri ve aynı zamanda da onların ihtiyaçlarını belirleme yönünden her geçen gün biraz daha çalışmalarımıza hız kazandırıyoruz. Dolayısıyla bunları da bir şekilde önce piyasaya taşımadan evvel kendi sistemimiz içerisinde Ar-Ge çalışmaları kapsamında gerçekleştirip arkasından da ilgili müşterilerimize ihtiyaçlarını belirleyerek doğru bir ürünü sunma adına bu çalışmalarımız her geçen gün biraz daha hız kazanıyor. 30 Ekim 2013'te de Ar-Ge ve İnovasyon ödülünü firmamıza uygun görüldü. İnanıyorum ki bu da sonuç itibariyle bizim bugüne kadar yaptıklarımız ve bu bağlamda çalışmalarımızın bir temel sonucudur diyebiliriz. Bu konuda da gerçekten çok gurur verici bir şey. Çok mutluyuz ve inşallah seneye de sadece bu dalda değil, bütün dallarda da ödüllerin tamamını DSA adına <laughs> almayı düşünüyoruz.
Ar-Ge çalışmalarıyla mevcut teknoloji ve sistemlerini sürekli geliştiren firma, yem formülasyonu ve veterinerlik yazılım programlarını müşterilerine ücretsiz olarak sunuyor.
Yönetim ekibimiz sektörde hatırı sayılır bir tecrübeye ve altyapıya sahip kişilerden oluşmaktadır. Her birisi sektörde iyi yerlerde ve iyi işler başarmış kişilerden oluşuyor. Geliştirmiş olduğumuz ürünümüz tamamen ülke hayvancılığının daha ileriye gitmesi, daha kaliteli ürün ve daha çok performans elde etmeye dayalı bir ürün. Satış sonrası ekibimiz mevcut. Tabii ki diğer firmalardan farklı olarak öne çıkan özelliğimiz budur ve biz buna çok önem veriyoruz. Çünkü bir ürünü satmak her şey demek değildir. Bunu satabilmek için bazı desteklere ihtiyacımız vardır ki bunlardan en önemlisi teknik destek. Bu teknik destek bizim için firmamızın ana fikri olan bir fikir. Bu konuda sektörde yine tecrübeli olan bir ekibimiz mevcut. Tabii bu ekibimize destek veren bir laboratuvarımız mevcut. Laboratuvarımız yine kendi sektörümüzdeki tek laboratuvar diyebilirim. Bu konuda gerekli bütün yatırımları yapmış ve yapmakta olan bir firmayız.
Konusunda en iyi cihazlar, en iyi teknikler nelerse bunları rahatlıkla bünyemize katma çabasındayız ve katıyoruz da. Laboratuvar desteğimiz bizim için tabii ki çok önemli. Çünkü uğraşmış olduğumuz kitle bir canlı bir kitle ve bunun biyolojisi çok farklı. Sonuçta biyolojide hiçbir zaman 2 2 daha 4 etmeyebiliyor ve neden 4 etmediğini bulmak zorundayız. Bunun için de laboratuvarımız ve teknik ekibimiz bu iş için uyarlanmıştır. Firmamızın tek faaliyet alanı yem ve yem katkıları üretmek. Bu ne demektir? Bu ülke hayvancılığındaki kullanılan, yem sektöründe kullanılan, yeme karıştırılan performans artırıcılar, vitaminler, mineraller ve yemin ürüne dönüşümünü sağlayan diğer maddelerden oluşan bir karışım hazırlamaktayız. Satış sonrası hizmette biz üreticilerimizle tamamen çözüm ortağı olarak çalışmaktayız. Herhangi bir çiftlikle bir anlaşma, çalışma anlaşması yaptıktan sonra başlıyor. Nedir bu hizmetlerimiz? Çiftliğe giren hayvanların girdiği günden çıktığı güne kadar yapılması gereken, izlenmesi gereken her şeyi, her metodu bizim tarafımızdan, bizim gözetimimiz altında çiftlikteki insanlara yaptırıyoruz. Oluşabilecek problemleri önceden belirleyip önlemeye çalışıyoruz. Eğer bir problemi varsa bunu en kısa sürede etkili bir şekilde çözmeye çalışıyoruz. Bünyemizde bu teknik hizmeti verebilmek adına Doktor Bakon isminde veteriner kliniği ve eczacı depomuzu bulundurmaktayız. Bunları bulundurmamızdaki amaç müşterilerimize vereceğimiz hizmetin kalitesini artırmak ve elimizdeki imkanları daha geniş alana yaymak amacıyla iki şirket bulundurmaktayız. Teknik ekibimiz bu iki şirketin çatısı altında DSA Kimya'ya destek veriyor. GDO kullanmış olduğumuz hiçbir üründe bulunmamaktadır. Çünkü bizim kullanmış olduğumuz ürün gruplarında GDO olma ihtimali de yok zaten. Böyle bir analizden geçmeyen bir ürünü kesinlikle kullanmayız, kullanmıyoruz da. Onun için bizim üretmiş olduğumuz ürünlerden elde edilen yumurtaları, sütü ve eti güvenilerek tüketilebilir.
Sevgili seyirciler, dünyanın ilk kayadan oyma mağara oteli ve spa merkezi Kapadokya Cave Resort ve Spa Otel, Londra'da 78 ülkeden 157 firmanın katıldığı Uluslararası Kalite Yıldızları yarışmasında altın ödül kazandı.
Tesis klasik resort ve 5 yıldızlı otel kavramlarını alt üst ederken tatil, tarih, eğlence, dinlence, spor ve sanatsal etkinlikleri bir arada sunuyor.
Hayaller Kapadokya Cave Resort and Spa ile gerçeğe dönüşür sloganı aslında Erzincanlı bir iş adamı olan Mustafa Çankaya'nın bir hayaliyle başladı. 2005'ten 2013'e kadar geçen süreçte bir mahallenin nasıl tekrar hayata kazandırıldığını aslında o serüvenin içerisinde görüyoruz. 2005 yılına kadar Sayın Mustafa Çankaya Kapadokya'ya sadece misafirleriyle birlikte ziyaret ve turistik amaçla gelen bir turisti. Daha önce konaklama yaptığı bir butik otelden bulunduğu mevkideki eski mağaraları görüyor ve kendisi 20 odalı küçük bir butik otel yapmaya karar veriyor. Ama Sayın Çankaya hayalleri çok geniş olan bir iş adamı olduğu için o 20 odaya ve küçük restorana sığmıyor. Bugün görmüş olduğunuz 121 odadan oluşan 1500 metrekare kapalı spa alanı olan bir otel hayata geçiriyor. Aslında Mustafa Bey bir otel inşa etmedi. Çok eski ve uyumakta olan mağaraları restore etti ve onları hayata kazandırdı. Bugün düşündüğümüzde içinden sokak geçen bir mahalleden oluşmaktadır. Otelimiz Kapadokya'nın güneşi olarak bilinen en yüksek tepesinde, yani Uçhisar'da yer almakta. Sadece otelin konumu vermiş olduğu hizmetler değil, manzarasıyla da çok sıra dışı bir yerde. Çünkü bugün UNESCO'nun Dünya Mirası listesindeki Göreme Açık Hava Milli Parkı'na bakıyor. Bundan dolayı da çok önemli bir konumu var. Kapadokya aslında butik otelleriyle ve balon turizmiyle bir marka olmuş bölgedir. Biz ise otelimizle 3 farklı restoranda ve farklı bar alanlarımıza hizmet vermekteyiz. Sadece otele değil, kapasitemiz dışarıdan gelen misafirlere de alakart hizmet sunmaktadır. Otelimizde çünkü açık büfe hizmeti vermiyoruz. Onun yerine set menü veya dünya mutfağından seçenekler sunuyoruz. Yine misafirlerimizi şaşırtmak ve onlara sürpriz yapmak adına her sene menülerimiz değişiyor.
Müşteri memnuniyetini ön planda tutan tesis, deneyimli ekibi, eksiksiz hizmet anlayışı ve konukseverliğiyle kapılarını misafirlerine açıyor.
Biz oteli farklı bloklara böldük. Zaten 7 farklı bloktan oluşuyor. 121 oda olarak biz her bir odada farklı dekorasyon, metrekarelerden ve amorf yapısından dolayı farklı çözümlerle farklı bir konaklama imkanı sağlıyoruz. Kimi odanın kendine ait özel balkonu var. Kimisi 3 odayla birlikte bir balkonu veya terası paylaşıyor. Önceliklerden yola çıkıp misafirlerin isteklerine göre odaları belirliyoruz. Bunu biraz daha rahatlatabilmek için, misafirlerimizin bizi daha iyi anlayabilmesi için 5 kategoriye böldük. Superior odadan başlıyor. Kesinlikle standart odamız yok. Çünkü odalarımızın hiçbir standartı yok. Superior odadan farklı suite kategorilerimiz var. Padişah suite'imiz var ve kraliçe odamız var. Özellikle kraliçe odası hakkında bir ekleme yapmak istiyorum. 3 tane kraliçe odamız var. Mustafa Bey dışında otelin yapımında emeği geçen bir mimarımız, proje mimarımız, bir uygulama mimarımız, her ikisi de bayan. Otelin içerisinde hizmet veren bölümlerimizde de müdürü olarak ben ve diğer arkadaşlarımın da bayanlardan oluşmasından dolayı kral odası yerine kraliçe odası olmasını tercih ettik. Daha çok kısa bir zaman önce 3 Kasım'da Londra'da düzenlenen Five Star Hotel Awards organizasyonunda Türkiye'nin en iyi spa oteli ödülünü aldık. Bundaki en önemli etkinin kayadan mağaralara oyulmuş 1500 metrekare kapalı alanı olan spamızın olması diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra vermiş olduğu kaliteli hizmet, sürdürülebilir turizm adına ve bu çok özel mağara ve kayadam masaj odalarında sadece klasik masajlar değil, aynı zamanda ismine şımartan terapiler dediğimiz, sağlık açısından değil, ruh sağlığı açısından size çok iyi gelen terapiler yapmaktayız. Bunlar da, bu paketler de her sene değişiyor. 3 saatliğine sizi bir masaj odasına alıyoruz. Peeling'den jacuzzi keyfine farklı terapilerle bütün bir gün siz kendinizi, evet ben bunu hak ettim, çok yoruldum, bütün yılın acısını burada çıkartıyorum ve gidiyorum hissini vererek sizi gönderiyoruz.
Balon turu seçeneğiyle bambaşka bir deneyime daha hazır olun. Tüm Kapadokya'yı yukarıdan misafirlerine sunan bu tur sayesinde gelecekte anlatılacak çok güzel anılarınız olacak.
Kapadokya gerçekten çok özel bir bölge ve bize aktiviteleri vadilerde ve peri bacalarında yapmamızı sağlıyor. Biz bazen kahvaltılarımızı, brunch veya akşam yemeği etkinliklerimizi balo salonlarımız yerine vadilerde yapıyoruz. Bunun için her zaman bir A planımız ve bir B planımız vardır. Çünkü Kapadokya 4 mevsim yaşanabilecek bir yer, aynı zamanda ziyaret edilebilecek bir yer. 4 mevsim vadilerde bir etkinlik yapabilmek için sizin kar yağdığı zaman veya yağmur yağdığı zaman kullanabileceğiniz peri bacaları olması gerekiyor. Biz de profesyonel banket ve catering grubumuzla 2 kişiden 100 kişiye kadar, 200 kişiye kadar bu imkanı sağlıyoruz. 2 veya 3 gece kalan bir misafirimiz bir sabah restoranımızda, başka bir sabah bahçemizi, CCR Vadi'de veya bize en yakın gün doğumunu seyredebilecek, balon uçuşundan sonra gelip keyifle kahvaltı yapabilecek alanlarda bu imkanı bulabiliyorlar.
Bisiklet, at ve yürüyüş gibi farklı tur seçenekleriyle doğa ve tarihin bütünleştiği Kapadokya'yı sonuna kadar yaşatıyor.
2013 yılı bizim için misafir profili açısından çok verimli geçti. Yani hedeflediğimiz misafir profili açısından. Şimdi bu yıl 2 ödül aldık. Birincisi Türkiye'nin en iyi spa oteli. İkincisi bizi çok mutlu eden bir ödül. İsviçre'de 29 Eylül'de BID organizasyon tarafından gerçekleşen bir gecede teslim aldık. Bu ödül 79 ülkeden 157 farklı sektörden firmaların katıldığı hizmet, liderlik ve teknoloji konularında en iyi ve en kaliteli altın ödülüne layık görüldük. Bu şu anlama geliyor. Öncelikle jürisinden bahsetmek istiyorum. Biz aday olmamıştık böyle bir ödüle. Bizde konaklayan misafirler bize aday göstermişler. İşte bu bizim için çok motive edici bir nokta. Çünkü bize sadece bu ödülü kazandınız bilgisi geldi.
Bizi nereden buldunuz diye sorduğumuzda size konaklayan misafirlerden sonra biz size gizli misafir gönderdik. Ve bu bir yıl boyunca sürmüş. Ve onun sonucunda kendi puanlamalarına göre, kendi kriterlerine göre puanlamışlar ve bize bu ödülü layık görmüşler. Bu ödülü biz ekibimize ithaf ettik. Çünkü onlar olmasaydı, onların sabırlı ve işbirlikçi çalışmaları olmasaydı biz bu ödülü alamazdık. Her gün kendilerine yine teşekkür ediyoruz. 2014 yılında en büyük hayalimiz bir toplantı ve kongre merkezi açmak. Bunun için çalışmalarımız sürüyor. 3 farklı salondan oluşan, yine kayadan oyma ve taş duvarlardan oluşan 1500 kişilik bir kongre merkezi hayata geçireceğiz. 2014'teki hedeflerimizin içerisinde Yeşil Anahtar Ödülü, Yeşil Anahtar Sertifikası almak var. Nasıl ki sahil otellerinde mavi bayrak uygulaması var, şimdi sürdürülebilir turizm ve sorumluluk turizmleri adı altında doğaya saygı, doğayla iç içe sloganı altında yeşil anahtar sertifikaları veriliyor otellere. Bunu hep beraber Türkiye olarak sadece sahillerde mavi bayrak uygulamasıyla değil, Anadolu'daki otellerimizle yapabilirsek bu da hepimize bir değer katacaktır.